Yıkmayı denemiyor bile. Çok küçük görüyor. Götürüyor.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bakalım bu küçük gecekondumuzu, bu küçük ama işlevi büyük olan graderimiz yıkabilecek mi? Haydi başlayalım.
Evet, başlıyoruz. Haydi bakalım. Güzeldi. Görüldüğü gibi bu yıkamadı arkadaşlar. Arkadaşlar Huyne ile yine beraberiz. Bakalım yıkacak mı? Yıkmayı denemiyor bile. Çok küçük görüyor. Bunu götürüyor. Götürüyor. Evet arkadaşlar, bu makine de küçük geldiği için yıkmadı.
Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi küçük makinemiz bunu yıkamadı. Büyük makinemizde, yani Huyne bin beş yüz elli birimizde dişine göre bulmadı. Sonuç bu. Kararı siz verin. Teşekkürler.